Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Yeni bir av sezonu ile birlikteyiz. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer Pleasant'ta base'imizi birlikte inşa edeceğiz. Normalde böyle şeyleri hızlı geçiyorduk ama birlikte yaparsak daha güzel olur. Bir gezse miydik polis merkezini? Gidelim mi direkt?
Gidelim ya.
Tamam, hadi gidelim abi. Soldaki ekip sizi şaşırtmasın arkadaşlar. <laughs> Bize ait bir ekip değil. Tamamıyla bir önceki bölümde gördüğünüz Rus arkadaşların ekibiymiş. Biz onu tek zannettik ama onlar bayağı bir kalabalıkmış. Hatta bunların 2-3 tane base'i var galiba Pleasant'ta. Biraz zor bunların artık. Bunlara karşı kimse kafa tutamaz herhalde. Pleasant'ta işleri bayağı bir yoluna koyduk.
Aynen.
Yani onun partide olmamızın artısı işte hani onlar biz ölmeyelim diye yaptı aslında. <laughs> Onlar ölmesin diye değil de.
Yani biz adamı tek zannediyorduk. Meğersem onlar bizden fazlaymış.
Bir tek, aynen tek olan bizmişiz yani.
İki kişi olan bizmişiz. <laughs>
Bayağı kalabalık bir ekipleri varmış. Onlar da Pleasant'ta takılıyorlar. Karşılaşırsak en azından birbirimize çatışmıyoruz. İşte direkt marketin önüne gidelim ya.
Bunlardan bir şey çıkmıyor mu?
Yani bunlardan genelde çıkmıyor ya. Marketin önündeki yerden malzeme toplayalım direkt.
Tamam.
Hatta şu aradan mı gitsek? Neyse şuradan devam edelim. Evet, bizimkiler ileride itfaiyenin orada artık çatışıyor mu ne yapıyorlarsa. Çok İngilizceleri yok ama arkadaşlar yani adamın sıcakkanlılığı sayesinde çok iyi bir arkadaşlık yakaladık.
Onlar orada ne yapıyor?
Base de onların olabilir ya.
Bir tane adam var. Onunla birlikte bıçaklaşıyorlar abi, gel.
Oyun oynuyorlardır belki ya.
Aynen.
Bakalım mı? Oradan da şeye geçelim, markete geçelim. Bir yanlarından geçelim istiyorsan.
Sen radyoda mısın?
Radyoda değilim, konuşuyorlar mı onlar?
Çok fena konuşma var.
He, <laughs> adamla eğleniyorlardır. Bunlar fena ya. Hamster'la Spripka. <laughs> Tam da iki adamlık.
This is your base? Very nice base, guys. Oh. Oh.
Hadi gidelim.
I'm scared of you.
<laughs> Sizden korktum diyor. Bu base'ler sizin mi diyor. Galiba bu base'lerin hepsini bizim Ruslar yapmış ya.
Olabilir.
Yani hepsi onların olabilir.
Bayraksı var.
Etrafta kimseyi yaşatmaz bunlar ya.
Bayağı iyi loot var. Onun elindeki ne ya?
O <laughs> beyzbol sopasını almış.
Ha. <laughs> Beyzbol sopası almış. İki ileri bir geri yapıyor. Biraz lag var herhalde onda.
Aynen aynen, onda biraz sıkıntı var. Galiba buraları komple işgal etmiş bu elemanlar ya. Çok imrendirici bir grupları var Özcan. <laughs> Ne ya vallahi işte arkadaşlar her şey nasip kısmet. Yani gökte ararken yerde bulduk resmen. Bizim amacımız sadece iki base karşılıklı çatışmasın. İşte aramıza düşenleri öldürelim. Adam bir de base'inin şifresini verdi ya. Kapısının falan. Nasıl bir güvense artık.
Vay be bu devirde.
Hem de Rus ya adam. <laughs> Hiç hiç beklemezdim yani. Ya burada biz ölsek bile o loot'u bunlar alır yani. Vurur adamı alırlar.
Aynen yabancıya gitmez en azından.
Yabancıya gitmez.
Belki bize bile verir.
O hiç belli olmaz. Adam ya açtı fırını bana. Al buradan istediğini diyor. Hani tabii ben almadım da. Hep de tarp var ya. Şunlarda nedense. Ekstra bir arabayla gezmeyeceğiz arkadaşlar. Her yarım saatte bir aslında buraları lootlasak yani temizlesek bize gayet yeter. Zaten kale falan yapmayacağız.
Aynen.
Sadece base'in ufak tefek eksiklerini kapatacağız. Bu Ruslar varken base'in pat... Oo.
Hop.
Nereden sıktı o? Çatıdan sıktı. Gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Soldaki binanın çatısında. Tamam yığıldı.
Biz şey değiliz. Ben bir first aid kit lazım bana ya. Heh.
Boş etme. Ben çıkıyorum abi yukarı alıp geliyorum abi. Hepsi zaten bizden önce gidiyor.
Bizimkiler de bakıyor mu? <laughs> Onlar bana sıktı ama <laughs>
Go home.
bir adamla uğraşayım derken var ya. Hiç öyle böyle dostluklar tehlikeli. Rus mafyasıyla anlaştık biz.
Sen mi geldin?
Arka bizimkiler geliyor.
Herhalde burada da adam var. Temkinli gidiyor. Gel direkt en üst kata çıkacağım gel.
Ama temkinli ol yine de ya.
My drop.
<laughs> Benim bu diyor. <laughs> Ver gitsin, hiç önemli değil.
Hadi gidelim.
Okay, thank you.
Aşağıdan biri geliyor.
Spripka'dır ya. Nasıl beceriyorsun ha?
Abi bunda bir tane metal sheet kaldı.
Atladım. Bak Spripka'da deniyor. <laughs> Atlayamadım. Metal sheet mi kaldı bunda?
Evet.
Alayım abi. Benim üstümde hala yer var. Ben alabilirim metal sheetleri.
Tamam lootla. Gördüğün arabaları. Ona baktım, ona baktım. 3 tane bunda var.
Gerçekten şu an Özcan kendim böyle Rus mafyasıyla anlaşmış gibi hissediyorum ya. <laughs> Vallahi.
Ruslar demek ki böyle abi, baksana ya, adamlar toplu geziyor abi.
Abi çok şey ya.
Gel bunlara baksaydın ya. Ben lootlayamıyorum. Ay kumaş varmış ya.
Orayı biz çok iyi kapmışız ya. Bakalım inşallah bizi <laughs> kıl kapıp da tepmezlerse burada iyi bir dostluk devam eder yani.
Aynen. Hiç belli olmaz.
Ruslar da yani adam arıyor öldürecek. Hani bir polis merkezini basayım öleyim desem adam oradan çıkana kadar ölür zaten. Aha geliyorum Özcan.
Aşağıda kapı açıldı, kapandı.
Üst kat, üst kat, üst kat.
Üst kattaymış.
Aa üst kata gitti gitti adam. Aa adamı gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Adam gelecek şimdi yanıma gelecek. İki kişi var Özcan, iki kişi var.
Yapmasaydın ya.
Evet iyi olurdu ama neyse. Sen bekle abi orada. Ben bir çatıya bak.
Flare, molotof atıyor, molotof. Alttan biri geldi, onu vurdum dışarıdan.
Dog.
En alt şeye gel. Orta kata gel. Kapı, zemin kata yani. Duydun mu beni?
Duydum duydum, ben adam gelirse vururum buradan.
O moderatör başlattı ya. Adamla burun buruna geldik.
Vurdun mu aşağıdan geleni?
Ha. Ne oluyor lan?
Bana sıkıyor da çıkamazlar.
Hamster ölmüş galiba.
Oo, Green Camo. Pikniğe gelmiş adam. Şeyi takmış. Kovboy şapkası. Neredeler? Sen neredesin?
Aşağıdan sen mi açtın kapıyı? Ha? Ben buradayım.
En alt kat mı?
Bana bakıyor şimdi. Bak.
Anlamadım neredesin.
Of, adam yığıldı. Fena yığıldı. Ama bir kişi daha var orada. Bir kişi daha var içeride. Pompalıyla basmak lazım ama ben bandaj basayım. Hamster'ı kim öldürdü acaba ya? Onlar ona gidiyordur şimdi.
Aa, kaskım kırılmış ya.
Adamı kafasından çok fena vurdum.
Ondan tek yemedim ya.
Bir kurşun vardı o. <laughs> Bir kurşun bir adam. Çanakkale gibi olduk ya. Neyse, öyle bir yeri de böyle espride kullanılmaz ama. Solda, tamam mı? İleride solda adam. Camdan birini görebiliyor musun?
Tamam ya, gel ufaktan gidelim. Niye yok kimse?
Çıkmış mı oyundan ya? Oyundan çıkmış. Buraya gittiğine eminim ya. Adamı gördüm ben. O muydu yoksa ya?
Sen mi kapattın açtın kapıyı?
Evet, ben açtım. Bak bakayım oraya, dikkatli ol.
Yok kimse ya.
Tamam abi. Bir kişi gene.
Loot'tan ne çıkmış?
Bilmiyorum. Bak bakayım sen. Sen bak, ben şeye bakıyorum.
Oo, iyi iyi.
Yok herhalde ya.
Villalara bakalım.
Tamam, villalara gidelim. Oralarda başka adamlar da oluyor herhalde. Arkadaşlar aklınızda şey kalmasın, soru işareti. Yani sadece Pleasant'ta takılmayacağız ama birkaç bölüm bu arkadaşlardan iyi yardım alarak güzel çekimler yapabiliriz yani. Şu an çok rahat bir şekilde geziyoruz vallahi hiç. Sağımıza solumuza çok fazla bakma ihtiyacı duymuyoruz. Yanlış mıyım Özcan yani?
Tabii doğru da. Biz gene tedbiri elden bırakmayalım abi.
Yok canım, biz onlara karşı dahi tedbirliyiz. Kendi şeyimizi almadık base'imize. Onlar bize karşı daha rahat. Zannediyorum ki çok kalabalık oldukları için aynen öyle yani, bir yamuk yapsak <laughs> kapımıza gelirler vallahi.
Tabii onlar kalabalık. Bizim yerimiz belli, yurdumuz belli. Ağaç devrildi. Base yapıyor bak adam solda.
Evet. Adam ağaç kesiyor.
Evet gördüm adamı.
Adam bizi gördü mü acaba dersin? Ağacın arkasına geçti çünkü.
Ağacın arkasında ağaç kesiyor herhalde.
O ağacın sanki şu ana kadar inmiş onu.
Tek başına değil, tek başına değil.
Bana sıkıyorlar.
Bana da sıkıyor. Tek başına değil bu arada. 2-3 kişiler. Gel biraz geri de.
Geliyorum. Evet, iki kişi, ikinciyi de gördüm. Galiba üçüncüyü de gördüm. Uuu. Ağaçtan fena sekiyor mermi. Hiç kurşun tutturamamışsın. Güzel. Ben kamp alanına geri döndüm Özcan. Neredesin sen?
Buradayım, su kenarında. Şeyden trollüyorlar bu arada. Telefon ne o? Kanal 1'den.
Öyle mi?
Adam geliyor bak.
Ne tarafımdan?
Gördün. Sol tarafımıza bak. Solumuza geldiğimiz yönde bak. Koşuyor koşuyor, gel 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 gel.
Gördüm. Geri gidiyor.
Yürü onu vuralım. Aa, ev onun mu ki?
Ev onunsa da vururuz.
Vurdum bir tane de öldü mü?
Yok, koşmaya devam. Arkamız temiz galiba. Arkamızdan gelen yok. Şimdi Converse lazımdı işte. Base'te duruyor onlar.
Abi sen sola çık bir.
Gördüm adamı, gördüm. İki kişiler Özcan.
Diğeri nerede? O da ölmüş.
O da yığıldı yığıldı. Ona sniper'la sıktım. O bandaj basmaya çalışıyordu galiba. Nasıl olsa bizim partiden değil. Sıkıntı yok. Şurada bir yerde öldü ama. Ha, şurada. Aldın mı sen?
Aldım.
Gel şu çatıya, Toki'nin çatısına çıkalım da.
Biraz bir şey aldım.
Öteki elemanlar peşimizden geliyor. Onları bir görelim ya. Ne diyorsun? 7 tane mermi çıktı bu adamdan. 7 tabanca mermisi. O kadar giyinmiş.
Oh. Geldim. Aynen Toki çok sağlam.
Oradan geleni geçeni görürüz en azından.
Şu an renkler oyunda çok canlı ya. Deminden beri sensin değil mi? Kapıyı kapatayım abi. Onu da kapattın. Çok güzel.
Bak gene konuş. He, bu kanaldan konuşuyormuş.
Girelim mi?
Tabii tabii. Kapıyı kapat da. İlk en alt kat.
Temiz. Girelim bir sola. İçimizde koşuyor bak bak bak. Mermisiz. Sık ona sen de.
Hay Allah'ım, gitti atla dışarı ya.
<laughs> Neyse önemli değil ya. İpsiz sapsız bir adamdı zaten. Biz vuramasak onlar vuracak. Fark eden bir şey yok.
Yine bakayım ya ona.
Bunu daha önce yapan bilmiyorum. Var mı? Varsa yazabilir arkadaşlar.
Neyi?
Yani şu şeyi ya oyun içinden konuşup grup olup <laughs> bu kadar da güven teşkil eden bir nasıl diyeyim yani adam base'ini açtı vesaire. Böyle bir ortamı yakalayabildiniz mi acaba? Çok merak ediyorum ya. Bize mi denk geldi?
Bunu yapan vardır abi ya.
O
Biz radyo kullanmadığımız için. Bak radyoyu aç.
olabilir.
1, 2, 3 hep konuşuyorlar.
Öyle mi?
Tabii.
Dinleyeyim ya, merak ettim 2-3'ü.
Malzeme. <laughs> Zavallı adam. Yapacak bir şey yok arkadaş. Bundan sonra böyle. Buraya geleceğiniz zaman
Faggots.
haracı vereceksin.
I hope you burn in hell, you son of a bitch.
Thank you so much. <laughs> Cehennemde yanarsınız umarım diyor. <laughs> Ya küfrünü söylemiyorum da öyle diyordu yani.
Bir kilise bakalım.
Tabii tabii. Kilise bakalım.
Tam kapısı açıkmış.
Sonra yukarıda bitirebiliriz bu kaydı ya. Yani Pleasant'ın içinde böyle rahat rahat geziyoruz arkadaşlar. Darısı başınıza.
Kilise yaparız, bir aşağı ineriz.
Tabii ya.
Oradan çıkarız. Oradan sonlandırırız artık. Durum vaziyet bu. Standart.
Tabii bundan sonra işimiz şu an çok rahat yani. Şimdi ben şeyi göstereyim de arkadaşlara. Bu base bizim değil. Yani inşallah yanlış anlamazlarsa. Ama gördüğünüz gibi Rus arkadaş bana kapının şifresini verdi. Ben de girdim. İçeri kadar giriliyor da şimdi yanlış anlar. <laughs> Belli olmaz abi, kafamıza falan sıkmasın. Hani onu göstereyim dedim size. Üçlü dörtlü geziyorlar orada. Burada bitirelim Özcan biz de.
Evet, bitirelim.
Arkadaşlar bu bölümde de Pleasant'ta gezdik. Bizim için güzel oldu. Çatışıyorlar mı onlar?
Vallahi market tarafından bir...
Bunlardan ölen olmadığına göre.
Ha, Ultra öldü. Ultra öldü.
Ultra.
Bir bakalım mı?
Öldü mü? Gidelim gidelim. Hadi biz de gidelim.
Ben atladım aşağıya.
Ben de atladım. Bayağı canım azaldı ama. Şu arada bir yerdeydi bunlar ya.
Ha, aynen ben de gördüm.
Base'ten mi sıktı acaba? Ne oldu ki?
Bak ne oldu?
Bunlar burada duruyorlar. Base'ten sıkmışlardır herhalde. Belki base'ten sıkıp bir kurşun attıysa öyle şey olmuştur. Biz de tam kapanışı yapıyorduk. Dönelim de kapanışı yapalım ya. Ya da burada bitiririz. Arkadaşlar bizim için dediğim gibi değişik bir bölüm oldu. Vatandaşları realden hiç tanımasak da, doğru düzgün İngilizce bile konuşamasak da
Evet.
Pleasant'ta rahat gezmenin biraz keyfine vardık. Ya şunu diyebilen olabilir. Ya düşünen olabilir. Bir konuşabilsem.
Hani abi işte bir klana girersin Türk, onlarla da oynarsın. Ya burada işin faktörü şu. Hani adamlar yabancı, biz de onlara yabancıyız. Ama aynı paydada çok rahat bir şekilde buluştuk yani. Şey yapmadılar hiç. Sıkıntı çıkarmadılar. Biz de hakeza onlara sıkıntı çıkarmadık. O güzel oldu. Birkaç da adam indirdik. Öteki tarafta da yeni bir elemanları, yeni bir grubu keşfetmiş olduk. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Pleasant'dan çıkarız büyük ihtimalle ya. Başka şeyler deneriz herhalde.
Ya da mayın muhabbetini yapabiliriz. Mayın olsun.
Aynen aynen.
Patlayıcı ok olabilir.
Epey fertilizerimiz var. Patlayıcı okumuz var. Polis merkezini iyice bir kuşatabiliriz. Bizimkileri de uyarırız girmesinler diye. O şekilde.
Ya da yolları kapatırız. Başka bir yere base kurma gibi bir fikrimiz de var ama.
Tabii tabii. Yani şu an aslında çok şey oldu.
İşlek bir bölgeye.
Yani bizim için çok avantajlı oldu. Bu ara yolu büyük ihtimalle onlarla anlaşıp kapatacağım ben zaten. Bu mouse'la böyle gösterdiğim yerleri. Hem dikenli teller, hem puji tuzakları,
Hello?
hem de
Hello, mine.
buraları da kapatacağım.
I'm a cop. I steal pants. You have pants.
What?
Radyoyu kapattım, konuşuyorlardı. Buraları da yine kapatacağız biz. Herhalde güzel olacaktır ya. Her tarafı kontrol altına almış olacağız. Hem de gelenlere büyük bir hüsran yaşatacağız. Ve ayrıca dediğimiz gibi başka yerlere de base kuracağız zaten. Cranberry olur. Avram Highway yolu olur. Barajın orası falan. Hepsini kapatacağız yani inşallah sırayla. Güzel bir av sezonu gerçekten olacak bu sefer. Yani ilk bölümler de bizim için fena değildi. İnşallah sizler için de güzel olmuştur.
Bu bölümlerde güzel olur inşallah.
Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hepiniz hoşça kalın. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I don't wanna take you. I don't wanna take you. Oh. What the fuck?
Yaklaşma çok da mayına bas.